Kişide olduğu rejimlerde doğal olarak o yetki o kişi, yani Çemişgezek'in kaymakamına bile kimin karar vereceği belliyken Yüksekova'nın kütüphane müdürünün bile kim olacağına karar verme yetkisini eline almış bir yönetim anlayışı var Türkiye'de. Böyle bir yönetimin olduğu ülkede kulüplerin başına kendi başına gelemezsin, onu söylüyorum. Bu yönetimler kulüplerin başına gelen adamın baştan itaatini isterler, bağlılıklarını. Çünkü psikolojik olarak orada kontrolü kaybediyorum duygusuna kapılırlar. Fenerbahçe gibi Türkiye'nin en önemli, en büyük takımının başına iyi abi biz sana karışmıyoruz, sen önüne gelen adam başkan olsun, öyle bir dünya yok. Türkiye öyle değil. Diyorum ya, Çemişgezek kaymakamı bile olamazsın tek başına. Şimdi ben dedim ki Saadettin Saran beklenmedik bir şekilde Fenerbahçe başkanlığını aldı. Bu tek adam rejimlerinde biraz Allah Allah sen kim oluyorsun da bize sormadan Fenerbahçe başkanlığı alıyorsun duygusu yaratır. Bu böyledir. Bu sadece Türkiye'ye ait bir şey değildir. Rusya'da diyelim ki herhangi bir kulüp başkanı olamazsın Putin'in onayı olmadan. Bu böyledir yani. Bu bize ay ilk defa biz keşfediyoruz meselesi değil. O yüzden Saran kendisi de beklemiyordu kazanacağını. Kimse de beklemiyordu. Pat diye kazanınca dediler ki Fenerbahçe'yi ulu orta bırakamayız bence. Benim yorumum bu. Bilgim yok. Yorum yapıyorum. Bu dediğimden diyorlar ki ama Levent Bey senin demenden şu çıkıyor. Ali Koç'u mu destekliyordu iktidar?
Son dönemde MHP lideriyle görüşmeleri vardı.
MHP açık çağrı yaptı. Kaldı ki bence Ali Koç sistemin parçasıdır. Saadettin Saran sistemin adamı değil. Saadettin Saran dışarıdan bir gariban bir adam. Ali Koç bu ülkenin en zengin burjuvasının tepesinde duran doğal olarak sistemin bir parçasıdır. Ali Koç sonuçta devlettir. Bu bilinen bir şey. Bunu ben uydurmuyorum ki. Devlet ve iktidar doğal olarak Ali Koç'u tanır, bilir. Nasıl kontrol edeceğini bilir. Nereden durduracağını bilir. Ne kadar söz geçireceğini bilir.
Saadettin Saran'a geçiremeyecek mi? Onu da kendine entegre edemez miydi?
Ederdi. Ama onların istediği bize rağmen geldin gel bize entegre ol değil. Sen nereden bizim onayımızı almadan Fenerbahçe başkanı oldun? Bu, bak dikkat et. Çok benzeri